Aygün Alışveriş Merkezi olaraktan e, şehrimizde kampanyada en çok kampanya yapan firmalardan biriyiz. E, firmaların yaptığı kampanyalara bağlı kalmadan kendi kişisel kampanyalarımızla müşterilerimize en uygun şekilde en iyi ürünleri, hizmeti sunmak için e, birçok kampanyalar düzenliyoruz. E, bu anlamda iki bin on bir e, güzel bir dönem olaraktan gerçekleşti. En son iki bin on biri bitiriyoruz kampanyamızla yılı kapatmış olduk. Şu anda yeni kampanyalarımızda markamız, mağazamız bünyesinde bulunan Siemens ve Vestel ürünlerimizde enerji tasarrufu ile ilgili özel kampanyalarımız devam ediyor. Ve şu anda şirketlerin desteği haricinde diğer ürünlerde de AYGÜN A V M olaraktan özel fiyatlarımız müşterilerimize sunuyoruz. Enerji tasarrufu şu anda üzerinden çok durmamız gereken konulardan biri. E, maalesef bundan önceki dönemlerde çok üzerine durulmayan ama son iki üç yıldır A enerji dediğimiz terimler çok fazlasıyla çıkmaya başladı. E, bunları e, dikkate alaraktan en iyi sonuçlar elde etmemiz gerekiyor. E, buradaki en büyük amacımız A enerji sınıfıyla kullanılan enerjiyi en aza indirmek, e, en az enerjiyle en iyi verimliliği sağlayacak ürünleri tüketicilerimizin beğenisine sunmaktır. Enerji tasarrufları tüketicilerimize faydası maddi olaraktan tüketi, tüketilen enerjilerinde daha az ödeyerekten faturalarına yansıdığı gibi onun haricinde ülke ekonomisine de katkı sağlayacağız. Yani bir e, buzdolabının A enerji e, sınıfına dönüştürdüğümüzde bir Keban barajının ürettiği enerji kadar elektrik tasarrufundan yararlanacağız. Yani böyle bir uygulamayla gelecek nesillere en iyi enerjiyi, enerji tasarrufunu e, benimsetmiş olacağız. Gelecek nesillere en az e, Tüketimle en iyi kaliteyi sunmak için buradayız. Enerji tasarrufu tüketicilerimizin en başta elektrik faturalarına, su faturalarına yansıyacak. Bugün A sınıfı enerji tüketen beyaz eşyalar kullandıklarında diğer ürünlere göre yüzde kırka yakın elektrik tasarrufundan yararlanacaklar. Yeni dönemde bulaşık makinalarında, çamaşır makinalarında en az su kullanaraktan en iyi sonuç elde edecekler. Şu anda Türkiye genelinde kullanılan enerjinin yüzde on ikisini beyaz eşya grubu almaktadır. Beyaz eşya içerisinde de kendi arasında yirmi dört saat çalışan buzdolabı gruplarımız bu kategoride en fazla elektrik tüketen ürünlerimizdendir. Buzdolaplarının Türkiye genelindeki genel maliyeti on yedi milyar kilowattlık elektrik harcamaktadır. Bir buzdolabımızı A sınıfı bir enerjiyi kullanan dolaba çevirdiğimizde bir Keban barajının ürettiği elektrik kadar elektrik tasarrufundan yararlanmış olacağız. Kampanyamızda en büyük avantajlarımızdan bir tanesi hem alırken kazanıyoruz hem de kullanırken kazanıyoruz. Yeni dönemde almış olduğunuz A enerjiye sahip beyaz eşyalarımızda e, alırken e, fiyat kampanyasından yararlanacaksınız. E, kullanırken de faturalarınıza daha düşük maliyetler yansıyaraktan tüketim e, oranlarınızı daha da düşürmüş olacaksınız. Bir nebze e, kullandığınız ürünler kendi parasını kendisi otomatikmen çıkaracak. Bundan önceki kullandığınız eski beyaz eşyalara göre. Aygün Alışveriş Merkezi olaraktan markamız bünyesinde bulunan mağazalarımızda e, Türkiye genelindeki dev enerji harekatına, e, dev enerji e, tasarruf kampanyasına biz de katıldık. E, müşterilerimizi e, hem alırken hem kullanırken kazanmaları konusunda Aygün Alışveriş Merkezi'ne bekleriz.